Her şey çok güzel görünüyor.
Aa.
Kahramanmaraş merkezli dokuz D Medya ve T R T ortak yapımı olan Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip, on dokuz Mart iki bin yirmi beşte Hollywood'daki prestijli Directors Guild of America merkezinde görkemli bir gala ile tanıtılacak.
Çok para kazanabilirim. <laughs>
Covid on dokuz pandemisi ve altı Şubat depremlerine rağmen tamamlanan film, yüz yirmi sekiz ülkede on beş farklı dilde gösterime girmeye hazırlanıyor.
Göster o zaman marifetlerini.
Yumi ile birlikte döneceğim. Büyük takip başlıyor.
Çocuklara hayvan hakları, cesaret ve dostluk gibi evrensel değerleri aktaran yapım, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beşte Türkiye'de vizyona girecek. beş yıl süren yapım sürecinde Türkiye ve farklı ülkelerden yüz elliden fazla animatör görev aldı.
Tavşan Momo şarkılı ormandan geldi. Çünkü arkadaşı Yumi insanlar tarafından kaçırılmış.
Uzman psikolog ve pedagogların desteğiyle hazırlanan film, çocuklara eğlenceli ve öğretici bir deneyim sunmayı hedefliyor.
Şehre, orada bizi satacaklar sanırım.
Korkma, Momo bizi kesin kurtarır.
Yapımcılığını Mustafa Karayer'in üstlendiği filmin yönetmen koltuğunda Mahmut Hasan yer alıyor. Öyküsü Gül Ebru Turna'ya, senaryosu ise Serap Özgür'e ait.
Sana yardım edeceğiz Momo.
Teşekkür ederim.
Kafesler kırılıyor.
Filmin konusu şarkılı ormandaki huzurlu yaşam, Momo'nun arkadaşı Timtim'i kurtarma çabasıyla kesintiye uğrar. İki yabancı, sevimli keman virtüözü Yumi'yi kaçırarak satmaya çalışır. Momo ve dostları, Yumi'yi kurtarmak için bilinmeyen ve tehlikelerle dolu bir yolculuğa çıkar. Türkiye animasyon sektöründe bir ilke imza atan bu proje, dünya devlerinden Disney, Netflix, Warner Bros.
Akıllı Tavşan
Ve Amazon gibi stüdyolarında dikkatini çekiyor.
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip yirmi sekiz Mart'ta sinemalarda.